Herkese merhaba arkadaşlar, ben Thetis. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Casedrop sitesindeyiz.
Videoda gördüğünüz M dört A dört T H boşluğa sahip olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak, yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı bırakmak ve Discord sunucuma katılmak arkadaşlar. Tek yapmanız gerekenler bunlar. Hepinize bol şans diliyorum.
Bu arada bir çekilişimiz var, çekilişe katılmayı unutmayın. Arkadaşlar Casedrop tamamen ücretsiz bir site. Buraya Steam'inizde giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada e, günlük çekilişler var vesaireler var. Mesela iki dakika sonra bu çekiliş açıklanıyormuş. Ama beş dolar depozit yapmanız gerekiyormuş katılabilmek için. Bunun için de on beş dolar. Mesela bu da üç saat elli beş dakika. Bu da dört gün sonra açıklanıyormuş. E, burası da Hellcase gibi günlük bonusu var. İsminize mesela diyelim ki isminiz şu. Bakın şimdi profil. Bakın şimdi ismim Thetis. Profil düzenle dedim. Buradan casedrop nokta com bunu kopyalıyorum. Veya beş dolar depozit yaparsanız bu Hellcase'de iki dolar. Casedrop nokta com ekledim. Değişiklikleri kaydet dedim. Evet, bu kutuyu ücretsiz şimdi açabilirim ancak ilk başta çıkış yapıp tekrardan giriş yapmam lazım. Ee, bu konuda Hellcase'de sıkıntı yaşayan arkadaşlar olmuştu. Aynısını Casedrop'ta gösteriyorum. Aynı şeyi Hellcase'de de yapmanız lazım. Şimdi günlük bonusa geldim. Bu kutuyu ücretsiz açabiliyorum. Gördüğünüz gibi Free Balance, A K kırk yedi Vulcan, A W P Asimov, e, Boreal Force ve Poseidon gelebilir. Bu kutuyu ücretsiz açıyorum. Yani yüzde doksan beş ihtimalle Free Balance gelir. Evet, yani gözükmedi bile herhalde, şey dikkat etmedim ama oraya. Evet. Şu anda bize gelen, evet, bayağı yüksek geldi. sıfır otuz iki. Ee, ilk açtığım için herhalde ben de videoda açmak istedim. Arkadaşlar buradan mesela diyelim ki biriktirirsiniz. dört dolara kadar biriktirdiniz, Supernova açtınız. Bakın yani buradan Deagle bile gelse ücretsiz bir şekilde çekersiniz. Yani umarım Deagle gelmez. U S B C Talk gelse on iki lira falan. sekiz lira olsun hadi. Anlatabiliyor muyum? Yani gidersiniz Star Wars kasası açarsınız mesela. Ee, burada en ucuzu budur sanırım. Bu da olabilir. Mesela bu gelse bayağı batabilirsiniz. Bunu açmayın mesela yani. Yani mesela sıfır otuza falan da şeyler var. Gördüğünüz gibi sıfır otuz iki var ben şu anda. Sizlerle birlikte Milspec açayım. Aynı kasadan şeyde de var. Hellcase'te. Mesela açıyorum. Evet, umarım güzel bir şey gelir. Çünkü videodayız bir de. Hem size göstermiş olurum. Evet. Evet, bu pahalıydı. dört beş lira falan herhalde. Yani fena değil. Evet, buradan da trade U R L'inizi giriyorsunuz. Bakın hemen şöyle göstereyim. Buradan profilim diyorsunuz. Buraya trade U R L'inizi girebiliyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Evet, takas U R L başarıyla kaydedildi. Tek yapacağınız bu kadar arkadaşlar. Sonrasında kazandıklarınızı tertemiz bir şekilde çekebilirsiniz. Peki diyeceksiniz şimdi, yani bu biraz çaba gerektiren bir şey. Biraz süre gerekiyor sizin için. Sizler için bu, bu şekilde siteler bulmaya çalışıyorum. Mesela şu anlık Hellcase var. Ee, Hellcase'de gidip ücretsiz bir şekilde kasa açabiliyorsunuz. Yeni bir tane daha site buldum. Onun da videosu yarın gelecek. Bu videoyu çektiğim gibi atıyorum. Ee, diğeri de yarın gelecek dediğim gibi. Yani mesela üç tane şey var mesela. üç gün boyunca üç tane yerden açsanız atıyorum. Bunların total kâr olabilir ama mesela diyelim ki bir ay boyunca üç tane yerden açtığımızı düşünelim. Günlükte beş sent gelse mesela. Ee, Yani beş centten de bazen fazla bile gelebilir. Çok fazla, yani herkes de o şekilde mesela. Casedrop'ta gördüğünüz gibi az önce otuz iki cent geldi yani. beş cent gelecek diye bir şey yok illaki. Yani bu şekilde burası biraz süre gerektiriyor. Ama bu süre sonunda yani bedavadan kim size verecek ki şimdi? Yani bana şimdi kim verecek de otuz iki sente durduğum yerde, oturduğum yerde bir gün içinde. Dediğim gibi yani bu şekilde de buradan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam eden bir çekilişimiz var. iki yüz abone de açıklanacak. Zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Ona da katılmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi katlamalar.